Annemler komşuya gitti. Ben dayımla kuzenlerle oturuyoruz evde, evet. Ya bana şu kadarcık güvenmiyorsan gel tamam. Güvenmiyormuş. Paşa, annemler komşuya gitti dedim. Ben dayımla kuzenlerle oturuyorum. Dayımsın. Dayımsın.
Sevgili Fikri neydim ben? Dayısı mıydım? Fransız sevgilisi mi? Ha gel.
Dayı. Dayıcım. Tanıştırayım kız arkadaşım Çiçek.
Memnun oldum. Ben şöyle buyurun, buyurun böyle.
Ben de memnun oldum.
Hı.
<laughs> Fikri,
Ne oldu hayatım?
seni dayın büyütmüştü, değil mi?
Öyleydi evet.
Beyefendi bayağı genç gösteriyor, akranın sayılır.
Yok canım. Estetik. Dayım estetik yaptırdı da.